Sabah sabah Ahmet kardeşime vosvos almak için yola çıkıyoruz. Aracımız Muğla'dan gidip alıp geleceğiz inşallah.
Dostlarla dost yolunda.
Evet.
Eyvallah.
Şu an Avrasya'dan çıkış yapıyoruz. Gideceğiz bakalım. Evet, şimdi biletlerimizi aldık. Birazdan uçağımıza binip hareket edeceğiz. Fatih'cim, son kararın kardeşim Ahmet'e vosvos.
Hala düşünüyorum.
Vazgeçebiliriz. Sabaha kadar uyuyamayan Ahmet.
Ya yol yak yol yakınken dönebilirsiniz yani. Tabii heyecandan uyuyamadım.
Ahmetçim, yani biz kaç Vosvos'a gittik alamadık.
İlk Vosvos. Evet, bir yıldır bir yıldır ısrarla, heyecanla arzuladığım Vosvos'a kavuşma zamanı artık.
Buna hazır ol yani.
Çok az kaldı. Bir saat sonra inşallah oradayız. Alıyoruz.
Bizi güzel maceralar bekliyor kardeşim. Bakalım. Evet, sabahın köründe çektiğimiz çile vosvos için. Şimdi bineceğiz, yola devam edeceğiz.
Biniyoruz artık.
Ahmet'in heyecanı yüzünden belli.
Uyuyamadım. Sabaha kadar uyuyamadım ya. Müthiş bir heyecan.
Fatih'cim ben nereden düştüm buraya der gibi. Evet, şimdi Vosvos'a doğru gidiyoruz. Ufukta bir vosvos gözüktü. Bakalım. Bizi yine sürprizler bekliyor. Evet. Vosvos'umuz bu. yetmiş dört model bombe cam. İstanbul'dan bu güzellik için kalktık geldik. Şimdi bir bakacağız. Aracımız detaylı videolarını falan almıştık. Bir sıkıntısı yoktu. Bir yakından detaylı bakacağız.
Zeynep Hanım merhabalar.
Evet, Vosvos'umuzu aldık. Şimdi işte gideceğiz. Güzel arabamızın sahibi bu güzel kızdı. Bak, aldık. Şimdi yola çıkacağız. Ee, arabayı inşallah kazasız bir şekilde götüreceğiz. Bakalım bizi ne maceralar bekliyor.
Tut elimi buradan gidelim, olmaz demeden.
Beni rüzgarın söndür, değil mi ateşim?
Balayı zamanı. Evet, şimdi Muğla yolundayız. Bir ustamızı bulduk. Ee, bujimizi değiştirdik. Tevzi makarasını değiştirdik. Arabanın çekişinde biraz düşüş vardı ve burada yüksek bir rakım var. Oraya çıkacağımız için bura ustayı da bulmuşken bulduk. Ayarlarını yaptık. Şimdi birazdan yola konulacağız. Bu da ustamızın güzel arabaları. Orijinal pire kabrio ustamızın arabası. Gidelim buralardan. Evet, şimdi biraz sabahtandır yol gittik. Ahmet kardeşim sesin kısılmış.
Çok özür diliyorum sesim için.
Biraz uğraştık ama değdi. Şimdi Fatih kardeşim burada. Şimdi duyduk. Şu an İstanbul.
Dünden beri hiçbir şey yemiyoruz.
Evet.
Onun hayalini kura kura geldik. Aydın'ın Çile ilçesindeyiz.
Şimdi yemeğimizi yiyip tekrar yola devam edeceğiz. Evet. Müslüm Baba eşliğinde sisli yolda yolumuza devam ediyoruz. Bakalım. İzmir'e doğru şu an yol alıyoruz. Aydın otobanda. Evet. Gece bir paça molası verdik. Sırf şu çorba için. Nereye girdik Ahmetciğim?
İzmir'den Turgut girdik.
Sırf bu çorba için.
Çorbası çok.
Çünkü çok meşhur bir çorba. Gerçekten. Fatih'cim nasıl gidiyor yolculuk? Hı? Halinden çok memnun arkadaş. Şimdi çorbamızı içip hemen yolumuza devam edeceğiz. Evet, bir kahve molası. Saat dört buçuk. Fatih'cim, kardeşim,
Evet canım.
Dün sabah beşten beri yoldayız ve şu an saat beşe yaklaşıyor.
Evet, yirmi dört, yirmi dört saat olacak uyku.
<laughs> yirmi dört saat olacak.
Sadece uçaktaki bir kırk dakikalık uykuyla duruyoruz.
Ee, ve bizim şu an daha iki yüz elli kilometre yolumuz var.
Evet.
Yani totalde sekiz yüz kilometrelik bir yolumuz ama biraz
Ve
Bu yolculuğa sesim dayanmadı ve hiç araba kullanmadan
yani tabii norm Vosvos'ta sekiz yüz kilometre bin altı yüz kilometre gibi bir şey oluyor yani. Ee, ama
hele ayarları biraz kaçık bir vosvosla.
bilmediğimiz yer.
ama gideceğiz inşallah.
İnşallah az kaldı.
Hedefimiz bugün
iki yüz elli kilometre kaldı.
gitmek. Evet, çok şükür İstanbul'a bir adım daha yaklaştık. Yani şu an saat sekiz buçuk. Tam yirmi yedi saattir şu arkadaş yüzünden yollardayız ve buradan da bir buçuk saat. Ahmetciğim artık gerçekten pilimiz bitti herhalde.
Hayatımın en uzun yolculuğuydu.
En uzun yolculuğu ve gerçekten araba bizi çok yordu. Çünkü hiç arabaya bakım yapmamışlar. Yani gördüğünüz gibi. Ve biz buna rağmen hiç durmadan geldik. Üzmedi bizi. Şimdi buradan da bir, bir saat, bir buçuk saatte İstanbul yolculuğumuz var. Toplamda bir şu beyefendiye kavuşmak için yirmi sekiz yirmi dokuz saatimizi verdik. Fatih de burada yatıyor tabi. Böyle işte. Vosvos aşkı böyle bir şey. Evet. Ahmetçim, sağ salim İstanbul'a geldik. Sorunsuz bir şekilde çok şükür. Fatihçimin hali darmadan. Yani hiç durmadan sekiz yüz kilometre maşallah araba geldi. Yeni arabamız, ailemizin yeni aracı. Bize hayırlı uğurlu olsun. Güzel günlerimiz olsun Vosvos'umuzla.
Çok teşekkür ederim. Sağ ol, çok sağ ol.
Rica ederim canım benim.
Çok mutluyuz.
Hadi görüşürüz. Bay bay.